Çağrı.
He.
Sana bir video açtım. Onu attım. Onu açabilir misin bir?
Ne kanki bu?
<laughs> Aç aç.
Hi Kegri.
Kim bu?
Kanka bu bir porno yıldızıymış. <laughs>
Sen ciddi mi söylüyorsun?
Şaka yapmıyorum kanka kesinlikle.
Hay Kegri mi dedirttiniz adama?
<laughs> Kanka bunu yapanı, bunu yaptıranı çekeyim mi buraya? O anlatsın bence niye böyle bir şey yaptığını.
Çek. Çek abi.
<laughs> Bir saniye çekiyorum bekle.
Hi Kegri.
<laughs> Ya gerçekten ama artık gerçekten ama artık yani.
Şey harbi mi?
Bu adam şimdi bizi sikse ne olacak?
Çektim. <laughs>
Alo.
Alo.
Ne yaptın abi?
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz? Ben bir işken bir otuz saniye kadar kendinden bir bahsetsene. Tuvalette dinleyeceğim.
Ben Jom abi şey daha önce çıkmıştım C V'de.
Evet. Evet.
Serdar diye bağırmıştım hatta öyle.
Lan Cumu sen şey değil misin Bornova'da karşılaş?
Aynen oyum.
Serdar diye bağırmış mıydın?
He, R P yap.
Hatırlamayalım abi çok onu.
Serdar ben hatırlayamadık ya. Bir hatırlatsana bir aynısını yaparak.
Yok. <laughs> Abi heyecandan yapamamışım zaten.
Pardon, tele, benim telefon.
<laughs> Salak ya.
Salak. Komik değildi Batu.
Batu niye rol çalıyor benden?
Evet, rol çaldı.
Niye çaktırıyorsun ki oğlum? Kimse bilmiyor senden başka benim çaldığımı.
E Jomo anlatsana. E Jomo ne yapmış ki Batuhan?
Kanka ya gitmiş bir tane porno yıldızı bulmuş. Nereden bulmuş hiçbir fikrim yok. Ya adama hay kegri falan dedirttirmiş.
Evet.
Yani niye ya? <laughs>
Jomo nasıl
Jomo.
Bir, birazdan
yaptı böyle bir şeyi?
Dur dur çağır gelsin de anlatsın.
anlatırım abi şey çağır geldi.
Geldim geldim. Bir şey soracağım.
Johnny Sins'e söyleseydin ya.
Ee, bu abimiz ben hatırlayamadım ya. Bir bel altından da <laughs> fotoğrafı var mı? <laughs> Bu açıdan çıkartamadım yani.
Abi sağlam bayağı. Sağlam bayağı.
Nasıl yani? Sağlam mı?
Tescilli de kontrol ettim.
Sen ne yaptırdın şimdi anlat.
Burada anlatma, Batuhan'ın canı çekiyor bak, burada anlatma.
Abi ilk, ilk şey seni görünce şeyde ilk Tinaka'yla bir senin muhabbetini yapayım dedim.
Allah Allah ya.
Tineka'yla biz artık konuşmuyoruz ama.
Bizim bağlantılar koptu yani. Ee?
O da o da öyle dedi. Çok gönlü olmadı. Ondan sonra
Ha sen ilk Tineka'ya gittin.
evet ilk Tinaka'ya gittim. Pas vermedi abi. Ne yaptıysan artık.
Ee?
Ondan sonra dedim işte Çağrı abim başka kimi sever dedim. Bu adam da sevebilir dedim.
İkinci tercihim bu adam, evet doğru. Ee?
Evet, sonra buna geldi. Ondan sonra
Buna ne dedin ki sen? Instagram'dan mı yazdın sen buna?
evet.
Adam da seni kırmayıp gönderdi ha böyle bir şey.
Evet ama seni kız sanıyor. Artık onu aranızda halledersiniz abi.
Nasıl? Oğlum niye böyle bir orospuluk yaptın peki? Beni kız dedin.
Atmazmış oğlum başka türlü. Adam ne yapsın?
Abi ama
Lan Insta'dan ulaşmış lan adam.
Oğlum kaç takipçisi vardı ki bu adamın?
bu adam biraz az abi. Bu sevgilisinin fazla bunun. O da aynı meslekten. Bir de şey falan dedin ya işte ya biraz önce.
Ne dedim?
Beni işte siksinler falan diye. İşin ehli gelsin bari dedim. Hem de iyi oldu.
Batuhan gülme sikeyim seni ha. Bu adam buraya bir tek benim için gelmez kardeşim. Gelirse hepimizi elden geçirir, onu da söyleyeyim yani. Herkese bütün bilmeden de gitmez yani. <laughs>
<laughs>
Kardeşim güzel şakaydı bu arada. Hakikaten güzel şaka planlamışsın. Güzel.
Aynen abi.
Yani prodüksiyon yapmışsın tamam mı şakaya?
Şey başka
Gitmişsin porno yıldızına kegre dedirtmişsin. Hay kegre dedirtmişsin. Sonra gelip burada şakanı yaptın. Güzeldi yani. Bayağı iyiydi yani.
abi aslında kızlar için uğraştım da pas vermediler. Para istediler.
Kaç para istediler?
Abi sen menüsünü atayım mı?
Ne demek o lan? Nasıl menüsü mü var onların?
Mesaj yazıyorum abi, menü atıyorlar.
At bakayım menüyü.
Atayım tamam.
<laughs> Aynen bana bir merjo.
Bir dakika.
<laughs> At bakayım.
Harbi öyle bir şey mi var lan?
<laughs>
Bir dakika.
Merak ettim, öyle bir şey mi var oğlum harbi?
Seni bulmam lazım.
Bunlarda menü mü var harbiden?
Ya bu Batuhan Jordi'nin hayranı.
At at bana yaz bir.
Jordi'ye sordun mu?
Vallahi ona da sordum.
Ne dedi?
Menü göndermiştir.
Bilmiyorum, meşguldü bir şeylerle.
Oğlum Jordi Jordi büyük ünlü.
Jordi çok yoğundur.
Yani o yoğundur o.
<laughs> Batuhan'dan başka.
Ama nerede bulmam lazım onu.
Menüyü bir at ya. Oruç diyor menüyü de mi?
Ah buldum. Menüyü attım. Bunun gibi abi hepsi.
Bu ne? altı sekiz minus e, yirmi beş euro otuz beş dolar.
Ne menüsü lan şimdi?
on on iki kırk iki dolar. on beş dakika elli altı dolar. yirmi dakika yetmiş dolar. otuz dakika seksen dört dolar. Available up to go means yüz seksen dolar. Skirt available from ten minutes.
beş dolara yorumluyormuş abi.
Anal play on beşinci anal yirminci plus.
Tek kanalı anladım ben.
Oğlum tövbe estağfurullah.
beş dolara yorumluyormuş.
Bu neyi yorumluyor ya beş dolara?
Abi artık futbol yorumlamayacağına göre.
Göt deliğini yor, göt deliğini mi yorumluyormuş oğlum?
<laughs>
Çağrı mı atıyor onu anlamadım.
Bunu bakıyormuş.
Nasıl yorumluyormuş? Orayı anlayamadım.
<laughs> Abi bilmiyorum artık fotoğraf mı video mu? Dolar yüksek olmazsa bir denerdim de.
Çağrı sen herhalde götünü atıyorsun, ona göre bir yorum yapıyor yani.
Bir de gerçeklerden de kork.
Ha, ben götümü atıyorum o da sikilir mi yazıyor amına koyayım ne? <laughs> Böyle bir uygulama mı var ya? Bir de üstüne ben param veriyorum. Göt falı mı? <laughs> Böyle bir olay var mı ya?
Abi herkes para göz ya.
Niye bu kadar pahalı oğlum fiyatları? Vatandaş amına koyayım.
Abi
<laughs>
dolar artmasaydı aslında ucuz.
Piyasalar kan ağlıyor amına koyayım. Bu fiyatlar ne <laughs> demedim mi?
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Kardeşim yılın işsizi olmaya çok büyük adaysın bu arada.
Öyle abi.
Öyle söyleyeyim seni.
Öyle.
Comu seni yılın işsisi ilan, işsizi ilan edeceğim son.
Abi ben şey aslında katman başkanlığına şey yapacaktım. Çok güzel fikirlerim vardı. Ama bu ay şey vizeler falan var.
Aha.
Bir de memlekete gitmem lazım. Hayatımda ilk defa meşgulüm. O da bu zamana denk geldi.
<laughs> Şinasi'cim hoş geldin. İlk defa meşgulsün ha.
Evet, o da buna denk geldi ama inşallah bir dahakine. Şu an. Ama çok güzel fikirlerim vardı. Onu inşallah sana söylerim.
Şinasi.
Seneye de. Seneye diyorum. Bir sonraki aya da hayırlısı.
Seneye inşallah seneye. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Bir şey demek istiyor musun bize?
Yok abi, hepinizi çok seviyorum.
Hi, Kegri.
Eyvallah kardeşim.
Allah'a emanet ol. Fazla dolaşma usta.
Adamın şeyini atayım mı abi Instagram'ını?
Bunu at ya bana özelden <laughs> Instagram'ına.
Sana, <laughs> sana onu özelden atayım abi.
Ben de bir selam göndereyim kendisine.
<laughs>
<laughs>
İyi yayınlar, görüşürüz.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Öyle.